Bu video Q C Y markasının destekleriyle oluşturulmuştur. Q C Y Buds A N C H T on beş modeli her iki kulaklıkta üç adet olmak üzere altı mikrofonu ve E N C gürültü engelleme özelliğiyle geliyor. Yine kırk beş desibele kadar gelen gürültüleri engelleyebilen bir aktif gürültü engelleme özelliği mevcut. Oyun modu ve çift cihaz desteği de bulunuyor. Dış kutu tasarımı olarak da deri görünümlü, yani dışarıdan bakıldığı zaman da premium bir havası bulunuyor. Uygun fiyatlı bir kulaklık olmasına rağmen iddialı özellikleri var. Bakalım nasıl bir deneyim sunuyor. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Kulaklık böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden kulaklığın kendisi, iki farklı boyda kulak silikonu, Type-C şarj kablosu ve kullanım kılavuzu geliyor. Tasarım olarak kulaklığı incelemeye başladığımız zaman gördüğünüz gibi dış kısmı deri görünümünde. Bunun avantajı olarak çizilmeleri daha az gösteriyor. Örneğin düz olan modellerde çizilmeleri biraz daha fazla gösteriyor. Şöyle gördüğünüz gibi kapağı açtığınız zaman geniş bir alan var. Buradan kulaklıkları rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Kapakta sensör mevcut değil. Yani kapağı kaldırdığınız zaman kulaklıklar direkt eşleşmiyorlar. Bunun avantajı olarak kapağa bir zarar geldiğinde kulaklıklar otomatik açılmıyorlar. Dezavantajı olarak bir iki saniye daha geç bağlanıyorlar telefona. Ben burada kapakta sensör olmamasını daha çok tercih ediyorum. Yine şurada bir adet led var. Bu kırmızıya yandığı zaman kulaklığı şarj etmemiz anlamına geliyor. Alt kısmında Type-C bir şarj girişi bulunuyor. Şöyle bir yay mekanizması var. Buraya kadar geldikten sonra şöyle bıraktığınız zaman tık diye atıyor. Premium bir görüntüsü var. Elinize aldığınız zaman böyle deri olmadığını hissediyorsunuz ancak kalitesiz de hissettirmiyor. Genel olarak fiyatına göre kaliteli hissettirdiğini söyleyebilirim. Yine aynı bu deri kaplama dizaynı kulaklıkların çubuklarında da mevcut. Şurada da ışıklar var. Bulunabilir moddayken yanıyorlar. Kulaklıklarda üçer adet mikrofon mevcut. Kulak silikonlarında metal kullanılmamış. Boyut olarak tam olarak ortalama boydalar. Kulaklığın teknik özelliklerine geldiğimiz zaman Bluetooth beş nokta dört ile birlikte geliyor. Suya karşı dayanıklılık olarak I P X dört sertifikası mevcut. Yani yağmur sıçramasına karşı ve tere karşı dayanıklı. Fabrika verilerinde aktif gürültü engelleme özelliği açık bir şekilde dört saat, kapalı bir şekilde beş buçuk saat. Şarj kutusuyla birlikte de yirmi beş saat boyunca pilinin gittiği belirtilmiş. Ben kulaklığı son ses seviyesine alarak ve aktif gürültü engelleme özelliğini açık bir şekilde batarya testi gerçekleştirdiğim zaman üç saat otuz beş dakika boyunca müzik çalabildi.
Kulaklığı yine son ses seviyesini alarak ve aktif gürültü engelleme özelliğini kapalı bir şekilde müzik testi gerçekleştirdiğim zaman da beş saat yirmi dakika boyunca tek şarj ile müzik çalabildi. Şimdi kutusuna koyalım ve on dakikada ne kadar şarj olduğunu hep beraber test edelim. Evet, on dakika doldu. Kulaklıklar gördüğünüz gibi yüzde altmış şarj seviyesine yükselmişler.
Bu değerler biraz az gibi gözükse de hızlı şarj özelliği de mevcut. on dakika beklettiğiniz zaman kutuda kulaklığı bir saat kullanabilecek kadar hızlı bir şekilde kulaklık şarj oluyor. Kulaklığın ister sağını isterseniz de solunu ayrı ayrı olarak kullanabiliyorsunuz. Yine çift cihaz desteği de mevcut. Yani aynı anda iki telefona veya tablet telefon veya bilgisayar telefon şeklinde iki cihazı birden aynı anda bağlayabiliyorsunuz.
Kulaklıkta bir aktif gürültü engelleme özelliği de bulunuyor. kırk beş desibele kadar gelen sabit gürültüleri engelleyebildiği belirtilmiş. Elime geçen tüm kulaklıklar için özel bir düzenek hazırlayarak aktif gürültü engelleme özelliklerini test ediyorum. Bu teste bu kulaklığı da soktum ve on ikinci seviyeye kadar gelen gürültüleri kulaklık engelleyebildi. Uygulamasını açtığımız zaman aktif gürültü engelleme özelliğinin de farklı modları bulunuyor. Uyarlanabilir olarak burada gürültü kısmında da yine kendi kısmını ayarlıyorsunuz. Burada en çok etkili olan benim gördüğüm kadarıyla adaptif A N C, yani uyarlanabilir A N C kısmında bir miktar daha başarılı bu gürültüye göre. Ben bunu kullandım genel olarak. Burada gördüğünüz gibi rüzgar engelleme modu da mevcut. Yani rüzgarlı havalarda hafif de böyle rüzgarı da engelleyebiliyor. Yine burada kulaklıkta şeffaflık modu da bulunuyor. Şeffaflık modu kısmında da yani kulaklığı çıkarmadan yanınıza gelen kişiyle rahat bir şekilde görüşebiliyorsunuz. Şeffaflık modunun başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yani rahat bir şekilde yanınıza gelen kişiyle görüşebilirsiniz. Aktif gürültü engelleme performansı da bence fiyatına göre gayet başarılı. Yani burada yol gürültüsü, klima gürültüsü gibi gelen sabit gürültülerin yüzde yetmişine yakınını kesebiliyor ki burada kulaklıklar da kulağın içerisinde güzel bir şekilde oturduğu için yani pasif yalıtımı da başarılı kulaklığın. Bu açıdan kulaklığı beğendiğimi söyleyebilirim. Kulaklığın ses performansı kısmına geldiğimiz zaman on milimetrelik bir sürücü kullanılmış. Son ses seviyesi ortalamanın üzerinde, bas ve tizlerin önde olduğu V şeklinde benzeyen standart bir ses karakteri bulunuyor. Tizler son ses seviyesinde bir tık öne geçiyor gibi gelse de keskin ve rahatsız edici değiller. Genel olarak ses berrak ve net geliyor. Yumuşak ve soft bir sesi var. Yani bas konusunda yoğun ve vurucu değil, tam olarak kıvamında denebilir. Enstrüman detay ayrımı olarak yani fiyatına göre gayet tatmin edici ses kalitesi. Son dönemde fiyat performans olarak yine öne çıkan Soundspace markasının T üç Pro modeliyle de bir kıyaslamak istiyorum. Son ses seviyesi olarak az farkla T üç Pro modeli önde. T üç Pro modelinde tizlerde biraz daha keskin. H T on beş modeli ise biraz daha soft ve yumuşak. Telli çalgılardaki ayrıntılarda T on beş modeli daha iyi veriyor. Detay ayrımı ses çözünürlükleri olarak benzerler. Akustik parçalarda H T on beş modelini ben biraz daha keyifli buldum. Şöyle uygulaması üzerinde hazır equalizer modları var. Bunların haricinde ekstra buradan da kendiniz ekleyebiliyorsunuz. İlk uygulaması Q C markasının kulaklıkları çıktığı zaman buradaki equalizer'ları bir miktar rahatsız edebiliyordu. Güncelleme ile birlikte bunu çözdüler. Yani bunların da aralarındaki farklar güzel bir şekilde ayrıştırılmış. Yani burada equalizer ayarı ile birlikte dinlediğiniz müzik türüne göre özelleştirebildiğiniz genel müzik dinleme deneyimi olarak fiyatına göre tatmin edici bir deneyim sunuyor H T on beş modeli.
Şu an sesimi kapalı ve sessiz bir odada Q C'nin Buds A N C model kulaklığından duyuyorsunuz. Şimdi sesimi buradaki yaka mikrofondan duyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi Bluetooth hoparlörden yoğun bir kafe gürültüsü açtım. Yoğun gürültülü kafe ortamında bir telefonla görüşmesi gerçekleştirdiğiniz zaman kulaklık sesinizi bu şekilde aktaracak. Kulaklık iPhone on altı Pro Max modeline bağlı Xiaomi'nin Mi dokuz T telefonunu arıyorum ve üçüncü parti bir uygulama kullanmadan, yani karşı taraf ne duyuyorsa siz de birebir şu an aynısını duyuyorsunuz.
Eğer video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, şimdi ise Q C'nin yine Melobuds H T sıfır on olarak da isimlendirilen en iyi kulaklığına geçtik. Bunda da yine altı mikrofon ve N C gürültü engelleme özelliği var. Bunda da yine altı, e, bugün incelediğimiz kulaklıkta aynısı var. Acaba hiç mikrofon performansına kısmadan direkt birebir aynı mikrofonları bu uygun fiyatlı olana da eklemişler mi diye açıkçası bu kulaklıkta mikrofon performansını da merak ettiğim için bu teste eklemek istedim. Siz hangi modelin mikrofon performansını daha çok beğendiğinizi yorumlar kısmında belirtin lütfen. Evet, şu an sesimi Q C markasının Buds A N C model tam kablosuz kulaklığından duyuyorsunuz.
Yol kenarında bir telefonla görüşmesi yaptığınız zaman
Sesinizi karşı tarafa bu şekilde iletecek. Gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsat kuponları burada gördüğünüz WhatsApp kanalımda paylaşıyorum. Açıklamalar kısmına linkini ekliyorum. Mutlaka katılın. Hafif de bir rüzgar esiyor bu taraftan. Şimdi aynı mekanda yine Q C markasının H T on modeline geçtik. Mikrofon performanslarında bir farklılık oluştu mu? Bildiğiniz gibi H T on modeli daha yüksek fiyatlı olan modelde. Mikrofon kıyaslamasını da bu videoda yapalım. Mikrofon kısmına geldiğimiz zaman altı mikrofon ve E N C gürültü engelleme özelliği var. H T on modeli ile de bir kıyasladık. Yani uygun fiyatlı olmasına rağmen mikrofon performansı olarak kısmamışlar. Özellikle görüşme amacıyla bir kulaklık bakıyorsanız H T on beş modelinden rahat bir şekilde görüşmelerinizi gerçekleştirebilirsiniz.
Uygulama kısmına geldiğimiz zaman hem Android telefonlarda hem de iPhone'larda Q C uygulamasıyla birlikte kulaklığı kontrol ediyoruz. Uygulama girdiğimiz zaman sağ kulaklığın ve sol kulaklığın burada şarjını görebiliyoruz. Burada kutunun da şarjını yüzdeli olarak görsek güzel olurdu. Kutunun şarjını yüzdeli olarak göremiyoruz. Şöyle ses kısmına bastığınız zaman gördüğünüz gibi equalizer modları var. Sağ kulaklığın, sol kulaklığın dengesini ayarlayabiliyorsunuz eğer işitmeyle alakalı bir durum varsa. Burada ayarlar kısmına bastığınız zaman kontrollerini gördüğünüz gibi istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Tek tıklama, iki tıklama ve üç tıklama olarak. Yine basılı tutma olarak da direkt içerisinde yüklü bir şekilde geliyor. Sol kulaklığa üç tane basılı tuttuğunuz zaman oyun modunu açma kapatma, sağ kulaklığa basılı tuttuğunuz zaman da aktif gürültü engelleme özelliği ve şeffaflık modu arasında geçiş yapıyorsunuz. Uyku modunu aldığınız zaman kulaklıkların dokunmatikleri pasif hale geliyor. Oyun modunu açma kapatma, yine çift cihaz bağlantısı. Yine burada kulaklığı bul dediğiniz zaman bağlıysa eğer Bluetooth'ta bu şekilde ses çıkartıyor. Planlanmış kapanma var. Belli bir süre sonra kapatabiliyorsunuz. Bip çıkardığı sesi değiştirebiliyorsunuz. Yine burada uyarı sesini değiştirme özelliği de mevcut. Buradan da bir yazılım güncellemesi gerçekleştirebiliyorsunuz. Şu anda uygulaması kapandı. Böyle arada Q C uygulaması kapanıp açılabiliyor. Q C uygulaması eğer kulaklığı bulmuyorsa uygulamayı açtıktan sonra kulaklıkları yerinden çıkardığınız zaman direkt eşleşme olacaktır. Genel olarak uygulaması böyle arada kapansa da kulaklığın tüm ayarlarını özelleştirebildiğimiz bir uygulaması var denebilir. Yani bu ayarları bir kere yaptığınız zaman kulaklığı farklı bir telefonda kullandığınız zaman da bu ayarlar kulaklığın içerisine yüklü bir şekilde kalıyor.
Gecikme kısmına geldiğimiz zaman kulaklıkta bir oyun modu da mevcut. Milisaniye açısından test yaptığım zaman üç yüz doksan ikiye üç yüz elli beş olarak çıktı. Ancak kullandığım telefon modelinden kaynaklı olarak bir miktar gecikme süresi fazla gibi gözükse de oyunun kendi içerisinden, yani P U B G üzerinden yaptığım gecikme testinde ise diğer oyun modu olan kulaklıklarla yani yüz elli ile iki yüz milisaniye arasına kadar düşürebildi. Oyun modu açısından diğer oyun modu olan kulaklıklarla benzer bir deneyim sunuyor. Yine oyun modunu kapattığınız zaman da günlük kullanımda herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında bir senkron sorunu olmuyor. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak H T on beş modeli dış tasarım açısından deri görünümlü, yani premium bir algısı mevcut. En önemli özellikleri bence burada altı mikrofona sahip olması, yani rahat bir şekilde görüşme yapabiliyorsunuz. Fiyatına göre başarılı bir ses kalitesi bulunuyor ve ekstra olarak aktif gürültü engelleme özelliği de gayet tatmin edici seviyede. Yani burada fiyat performans olarak gerçekten dolu dolu bir kulaklık olmuş denebilir kulaklık için. Yine burada Hi-Res, yani yüksek çözünürlüklü ses sertifikası özelliğini bekleyebilirdik ancak fiyat bandına göre bu özellikleri bu kulaklıktan beklemek de çok adaletli olmaz. Genel olarak fiyatına göre bence gayet başarılı bir kulaklık olmuş. Siz burada H T on beş modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için linkini açıklamalar kısmına ekliyorum. Yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu video Q C Y markasıyla ücretli bir işbirliği içermektedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.